Şimdi siz beni devleti yıkmaya çalışmakla suçluyorsunuz. Bu bir iftiradır. Anayasal düzeni değiştirmeye çalışmakla suçluyorsunuz. İsnat edilen bu suçun muhatabı ben değil, bin dokuz yüz altmışta, bin dokuz yüz seksende silah zoruyla anayasayı değiştirenlerdir. Anayasayı yıkıyorsan, iktidarı ele geçiriyorsan kahramansın. İktidarı ele geçiremiyorsan hainsin. Hainle kahraman arasındaki farkı mahkemeler değil, tarih belirler. Tarihe nereden bakacağız? bin dokuz yüz yediden tarihe bakarsak Enver Paşa eşkıyadır. bin dokuz yüz sekizde Hürriyet kahramanı. bin dokuz yüz on dörtte Başkomutan Vekili. bin dokuz yüz on sekizde sürgün bir mağlup komutan. bin dokuz yüz yirmi üçte vatan haini. Şimdi bana bugün söyleyeceğinizin, vereceğiniz hükmün tarih açısından hiçbir önemi yok. Kurtlar Vadisi operasyonu bitmiştir. Takdir yüce milletimindir.
Parti kursa oyumu verirdim. Ama şimdi oyun belli. Suçları sabit. Arkadaşlar serbest bırakamayız. Kamuoyu bizi taşlar.
Kimler serbest kaldı? Ne taşlaması? Omuzlarda çıktılar.
Abdül, var mı yırtarımız?
Müebbet, yırtarımız en az otuz sene.
Bence kravat takmalıydım. En azından iyi hale girerdik.
Erhan, çok umutlanma.
Abi umut olmadan insan yaşar mı? Senin hiçbir şeye umudun yok mu?
Umudum olsa burada olmam Erhan.
Abi ne demek umudum yok?
Erhan ne diyeyim sana şimdi? Beş dakikalık umuda mı ihtiyacım var? Müebbet yiyeceğiz.
Abi var. otuz sene değsek, müebbet değsek, beraat de etsek merak ediyorum. B planın ne? Diyelim ki dışarıdayız. Ne yaparsın?
Yine doğru bildiğimi yaparım.
Tamam abi. İşte onu soruyorum.
Ben yoruldum. Paso yatacağım.
Sen.
Yapacak bir şey yok Abdülhey. Alacağız rölantiye, geçecek yıllar.
Aslında yapılacak belli. Dört tane yetimiz. Yapmadığımız kalmadı. Bu memleketin yetimleri böyleyse varın gerisini siz düşünün. Alacaksın çocukluktan. Bir güzel yetiştireceksin. Ama bizimki gibi körü körüne değil. Mendil satma gel vatan kurtar değil. Sevmeyi öğreterek, sevilmeyi öğreterek.
Abi ben sana umut diyorum. Sen garibana umut olmaya kalkıyorsun.
Ben diyorum ki Erhan, biz beceremezsek bizden sonrakiler. O da olmazsa onlardan sonrakiler. Ama muhakkak bu dünyayı biz yöneteceğiz.
Sanıklar Polat Alemdar, Memati Baş, Abdülhey Çoban, Erhan Ufuk. Ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasıyla ayrı ayrı cezalandırılmalarına.
Vatan sağ olsun.
Sanıkların müsnet suçları meşru müdafaa altında işledikleri mahkememizce sabit görülerek sanıklara Türk Ceza Kanunu'nun yirmi beşinci maddesi uyarınca ceza verilmesine ayrı ayrı yer olmadığına,
Adalet tecelli etti.
Allah'ım.
mahkemeler milletin vicdanıdır. Millet ender durumlarda sanıkları değil, mahkemenin vereceği kararı, yani kendi vicdanını yargılar. Tarih ve toplum Türk milletinin vicdanını yargılayacaktır. Ama biz inanıyoruz ki bu millet kendisine bir katre kadar hizmet edeni şerefle yad etmiştir. Yine edecektir.
Abi bu son mu diyorsun?
Sonunu düşünen kahraman olamaz.